Bugün bir de BÜYAK'a sor serisinde kimya mühendisliği için Ezgi ile beraberiz. Ezgi, bize kısaca kendini tanıtır mısın?
Tabii. Selamlar öncelikle. Ben Ezgi Arı. Kimya Mühendisliği üçüncü sınıfa başlayacağım bir dahaki dönem. E, iki bin on yedi girişliyim okula. Hazırlık okudum Kuzey'de bir yıl. Bu şekilde.
Peki Ezgi, bize biraz okulda geçen bir gününden bahseder misin? Nasıl, yoğun musun?
E, ben e, birinci, ikinci sınıflarda he-, her dönem ortalama altı yedi ders aldım. Ve, e, günlerin gerçekten dolu oluyor. Bazı günler sabahtan akşama kadar full dersin oluyor ve, e, Kuzey kampüsteki, e, kare bloktayız biz. Hani bütün gün oradaki sınıflar arasında git gel oluyor. Bir de, e, aynı zamanda, e, kul-, BÜYAK'ta aktif olduğum için de sürekli toplantılar derken, e, günlerim çok dolu geçiyor benim üç yıldır.
Peki biraz bölümünle alakalı sorulara geçelim. Kimya mühendisliği kapsamında iş hayatında atacağın adımlar nedir? Kimya mühendisliği ne gibi işler yapar?
E, kimya mühendisliğinden mezun olduğunuz zaman, e, gıda, e, kimya alanı, ilaç sektörü, enerji sektöründe, e, iş bulabilirsiniz. Bu alanlarda çalışabilirsiniz. Bu alanlarda fabrikada üretim tarafında çalışabilirsiniz ya da, e, ofis kısmında çalışabilirsiniz. E, geniş ve bu alanların, e, ömrü hiç bitmiyor. Yani insanoğlu olduğu sürece enerjisi, gıdası, kimyası hep olacağı için de, e, bu sektör her zaman devam edecek.
Çok güzel. Peki kimya mühendisliğini Boğaziçi'nde okumanın sana ayrıcalıklı bir yanı oldu mu?
E, bir ayrıcalığı olduğunu düşünmüyorum, negatif ya da pozitif. Ya, tüm mühendislikler arasında kıyasladığımda da herhangi şu ana kadar bir ayrıcalıklı hissettiğim durum olmadı.
Peki bize biraz bölümünün ders programından ve hocalardan bahsedebilir misin?
E, tamam. E, bölümün ders programı, e, seneler ilerledikçe daha çok kimya mühendisi oldum hissediyorsunuz, bu hissi yaşıyorsunuz. Mesela ben birinci sınıfta total sadece bir tane bölüm dersi almışım. İşte ikinci sınıfta bu sene, e, gittikçe arttı. İşte kimya mühendisliğine giriş dersi vardı ikinci sınıfta. Bu se-, ay, birinci sınıfta bu sene, e, fiziko kimyası, akışkanlar mekaniği, e, derken, e, arttı bu şekilde. Ama bunun yanında seçmeli dersler oluyor. Matematikler, e, Türkçeler, e, bir tane bilgisayar dersi, çok çeşitli dersler oluyor ama dördüncü sınıfta mesela sadece bölüm dersleri olacak. E, hocalara gelirsek de hocalarımız gerçekten, e, gerçekten çok tatlılar. Mesela bir örnek vereyim, online dersteydik. E, birkaç hafta önce kardeşim var, ikizim var, o söyledi. Senin bütün hocaların niye bu şekilde konuşuyor, neden bu kadar tatlı konuşuyorlar diye. Gerçekten çok şanslıyım, hepsi çok tatlı ve güler yüzlü.
Peki bize derslerinin yoğunluğundan bahsettin. Bu bölüm sence puanım yettiği için yazdım denebilecek bir bölüm mü? Yoksa gerçekten istemek mi gerekiyor?
Ya bence, e, kimya mühendisliğine indirgeyemeyiz bunu. Bence bu kararsız öğrencilerin, e, yaşadığı bir durum. Yani puanım yettiği için insanlar tıp da yazabilir, endüstri de yazabilir, Boğaziçi Endüstri'de. Yani herhangi bir bölüm yazabilir. E, ben burada Kendime, kendi üzerimden bir örnek vereceğim. Yani genelde zaten çoğu kişi sınavdan sonra kararsız oluyor. Ya çok az kişi oluyor. Ben kesinlikle şunu okumalıyım, çok tutkuyla bağlandığım bir bölüm var diyenler genelde az oluyor. Eee, ikizimden örnek vereceğim. İkizim ve ben. Özge, eee, beş bin civarıydı, ben altı bin civarıydım. Özge her zaman endüstri mühendisi olmak istemişti ve direkt ter, puanlar açıklandı ve ben İTÜ'de endüstri okuyacağım dedi ve onun işi bitti. Ama ben çok kararsızdım, çok araştırmalar yaptım, bir yaratıp düşündüm, İTÜ düşündüm, eee, ve strese de girmiştim. Siz hiç strese girmeyin. Eee, en sonunda Boğaziçi'ni araştırırken kimya mühendisliğini gördüm ve beni çok çekti. Heyecanlandım, hemen YouTube'dan videoları izledim. İşte okulun tanıtım gününe geldim ve bu sayede isteyerek kimya mühendisliğini yazdım. Yani siz de çok bir bölüme çok bağlı değilseniz araştırmalar yapın ve gerçekten içinize sinen bir bölümü yazın. Kimya mühendisliği bunlardan biri olabilir. Pişman olmayacaksınız ve şunu da ekleyeyim. E, tercihiniz Boğaziçi ise, e, pişman olacağınızı hiç düşünmüyorum. Bölüm de içinize sindiyse.
Peki bölümünden bahsetmişken BOĞAZİÇİ'NDE kimya, kimya öğretmenliği ve kimya mühendisliği gibi bölümler var. Bunların birbirinden farkı nedir?
E, kimya daha, e, temel dersler oluyor. Ya benim kimya bölümünden de aldığım dersler vardı. İşte organik aldık, organik laboratuvarı vardı. Ee, yine bağlar, tepkimeler, reaksiyonlar böyle temel dersler oluyor. Kimya mühendisliği, e, dediğim gibi daha aslında geniş çaplı dersler. Bir fabrikada, üretim tesisinde, e, oluşabilecek, e, olaylarla ilgili dersler. Mesela birinci ve ikinci sınıfta aldığım bir ders vardı. Tamamen fabrikada, e, girenler, çıkanlar, bunların ağırlıkları, momentumları, işte enerji dengeleri, değişimleri tamamen bunlar üzerine gördük. Bir tanka girip çıkanlarla ilgilendik yani iki ders boyunca. E, kimya öğretmenliğine gelirsek de o bölümden hiç ders almadım ama onlar da yine temel düzeyde daha, e, eğitim bilimleri ağırlıklı dersler alıyorlardır.
Çok güzel. Peki bölümünün yurt dışı imkanlarını ve Erasmus Exchange fırsatlarını nasıl değerlendirirsin?
E, bölümün çok fazla Erasmus anlaşmalı okulu yok. Yani çok fazla giden kişi olmuyor bizim bölümde. Bu, e, çok, e, tercih edilen bir bölüm, e, bir, e, şey değil o yüzden Erasmus. E, gidenler de genelde puanı çok yüksek olanlar Erasmus'a gidiyor. Ama Exchange var. Exchange'de daha çok anlaşmalı okulumuz var. E, Exchange'e gidenler oluyor. Mesela pandemi olmasaydı iki yakın arkadaşım Oklahoma Üniversitesi'ne gidecekti Exchange'e.
Peki bir kariyer kulübü olarak BÜYAK'ın şu ana kadar sana kattığı ne, nedir ve ilerideki meslek hayatında nasıl artıları olacak?
E, ben e, iki bin on yedi girişliyim ve geldiğim, e, hafta oryantasyonu, oryantasyonda BÜYAK'a kaydoldum. Yani okula geldiğim ilk günden beri de BÜYAK'lıyım aynı zamanda diyebilirim. Bu sene dördüncü yılıma girdim BÜYAK'ta aktif olarak ve gerçekten inanılmaz şeyler kazandım. Bizim bölüm altmış kişilik ve altmış kişilik bir bölümde sadece ders çalışarak, sadece grup ödevleri yaparak, projeler yaparak, lab raporu yazarak, e, farklı sosyal deneyimler elde edemiyorsunuz. Yani bir takım nasıl yönetilir, takımda nasıl çalışılır, Eee, bu kadar farklı insan profilleri var şu an dünyada. Ben bu insan profillerini sadece bölümdeki derslere girip çıkarak tanıyamam ve benim bu kişilerle olan, eee, tecrübelerim benim gelecek hayattaki, eee, benim gelecek hayatımı da çok etkileyecek. Şu yirmi yirmi bir yaşlarında elde ettiğim deneyimler gerçekten, eee, gurur duyuyorum ben bu deneyimlerle ve ileride de işime yarayacağına çok eminim. Şu an bir staj yapıyorum. dört aydır bir girişimde staj yapıyorum ve bu stajı da BÜYAK sayesinde buldum. BÜYAK mezunları, eee, çok, eee, başarılı mezunlarımız var. Danışmanlık alanında girişimcilik, eee, işte, eee, iş dünyası, kurumsalda çalışan çok başarılı mezunlarımız var ve onlarla aramız çok iyi olduğu için, eee, onlar da hep bize, yeni gelen kişilere kendilerinden bir şeyler katmak istiyorlar ve bu da bize artı, eee, olarak geri dönüyor, artı özellik. Ya bu şekilde BÜYAK'lı olduğum için gerçekten mutluyum. Eğer ki siz de bu sene gelirseniz BÜYAK'a, beni gördüğünüzde, eee, bu kızı bir yerden çıkarıyorum diye düşünmeyin. Ben de bu sene BÜYAK'ta olacağım. Eee, hepinizi bekliyorum oraya.
<laughs> Peki Ezgi, son olarak e, bu yaz birçok öğrenci tercih yapacak. Onlara son olarak söylemek istediğin bir şey olur mu? Bir tavsiyen?
Eee, eğer, eee, kararsızsanız hiç paniğe düşmeyin. Çok fazla araştırma yapın, çok fazla kişiyle konuşun, eee, sakin olmaya çalışın ve eğer ki, eee, puanınız da yetiyorsa kimya mühendisliğine ve gelmek de istiyorsanız, Boğaziçi de sizi çekiyorsa gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Gerçekten Boğaziçi'ndeki en zor mühendislik demem asla. Yani okumak konusunda da, eee, gözünüzü korkutmasın. Gerçekten güzel bir bölüm, okuması da zevkli. Yani dediğim gibi kararınızı yavaşça verin, çok fazla araştırma yapın.
Çok teşekkür ederiz Ezgi, bizim sorularımızı yanıtladığın için.